Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci videomuzu da atıyoruz. Bugünkü videomuzun konusu kutu simülatörü Brawl Stars içini nasıl indireceğiz? Bu e, nasıl desem Google Play Store'dan kaldırıldı. O yüzden biz de bugün nasıl indireceğimizi söyleyeceğim. Arkadaşlar önce kutu yazıyoruz. Yanlış yazdım, dur. Kutu simülatörü Brawl Stars için A P K yazacağız. Sonra burada ilk çıkana basacağız. Arkadaşlar bu arada Brock e, Surge sezonundan başlıyor. Yapacağım bir şey yok. Surge sezonunda kapandığı için. E, işte burada işte kapaktadan gördüğünüz gibi indir A P K diyor. elli iki nokta beş diyor. E, indire basıyoruz. Sonra indiriliyor. İndirme başlatılıyor. Arkadaşlar bu arada bu videoya mükemmel bir like bekliyorum. Bakın ee, şey Zula Mobil videosu indiriliyor. Hemen diğer videoya attım. Manchester City ile Chelsea. O final maçı. Ben Chelsea'yi tutuyorum arkadaşlar. Ee, ben Chelsea'yi seviyorum bu aralar. İdolüm oldu. Arkadaşlar işte ben indiremeyebilirim. Benim çünkü alan çok kötü. Bu arada arkadaşlar bu Nox Cleaner cidden çok iyi bir telefon yapıyor telefonunuzu. Ee, uygulama kilidini etkinleştir falan diyor böyle. Bunları ben sonra yapacağım. Bakın yüz yetmiş sekiz megabayt çöp bulabiliyor. iki yüz otuz bire kadar çıktı. Arkadaşlar yarın Stick War Legacy'da Subway Surf gelecek. O videoları da kaçırmayın. İşte arkadaşlar erişebilirlik falan istiyor. Bekleyin ben erişebilirliği yapayım. Arkadaşlar temizliyor şu an. Biz de şu an Box Simulator for Brawl Stars'a bakacağız birazdan. Ee, arkadaşlar başka hangi oyunları isterseniz yazın yorumlara. Ben yapmaya çalışıyorum. Yani ama siz siz hiç yorum yok yani, bir kuzenimden ne haber diye bir mesaj vardı. Ona da ben cevabımı verdim. Bir de elli iki megabayt diyor. Kullanılmayan uygulama paketi diyor. O Brawl Stars kutular işte. Arkadaşlar Box Simulator for Brawl Stars'a geliyoruz. Burada uygulama hazırlanıyor. Ve indire bastığımız zaman uygulama yüklenemedi. Alan silmemiz lazım. Size indirilebilir arkadaşlar. Ben neyi silsem Free Fire. Ben bunların hepsini çekeceğim yani videosunu. O yüzden arkadaşlar ben dosyalarımdan biraz şey sileyim öyle. Arkadaşlar şimdi indirilebilecek mi? Bakacağım. Uygulama hazırlanıyor.
Yine alan yok arkadaşlar. Bek Arkadaşlar Zula Mobil indirildi. Yani videosu. Şimdi bunu silip bir deneyeceğim. Videoyu sil dedim. Tamam, video silindi. Geliyoruz. Hala depolama alanı tükeniyor diyor. Umarım indirilir çünkü iki yüz otuz megabayt sildik. Evet arkadaşlar, yükleniyor. Kesinlikle bir şey yapmadım. E, bekledim. E, bunun da videosu iki gün üç güne gelir. İndirilir inşallah. Bu video kısa oldu. Belki bir karakter çıkarana kadar da çekerim. otuz altı geçi oldu yani. Uygulama yüklendi dedi. Aç dedim. Ee, Giant Potato'nun bir oyunuydu bu. Ee, bu videoyu izleyip abone olmayan da yani artık bir şey diyemiyorum. Oyuncu ismi diyor. Biz oyun botu yapacağız. Bekleyin arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yeni savaşçıyı daha yeni gönderiyor. Ee, ilk kutumuzu açalım. Böyle Brawl Pass kendiniz aç yapıyorsunuz. Ve ilkinden mister P veriyor. Böyle değişik bir uygulama. Ee, Super Ranger Brock. Önce Bro ver, vermedi. Bakalım şimdi verecek mi? Bu arada kostümleri buradan görebiliyorsunuz. Ee, bunu da söyleyeyim. Ödülleri de görebiliyorsunuz. Bakın ödüller yüz elli elmas varmış. Ben videoyu izleyip geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar yüz elli elmasımız geldi. Ee, bundan işte savaşçılar böyle. Dükkanda kostümler var. Ee, öyle işte arkadaşlar. Biraz burada maç yapabiliyorsunuz. beş maç yapabiliyorsunuz. Ee, bu arada e, derbi maçı var bugün. Ee, belki izlerim, belki izlemem. Ama izlemem herhalde. Arkadaşlar bu arada e, Brawl Stars alaşağı gelmiş. O alaşağıyla video gelebilir. Ee, arkadaşlar e, videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. E, şu kutuları da açalım. Videoyu bitirin. Bu arada arkadaşlar büyük e, savaş kutusuna karakter çıkması için üç lazım. Büyük kutudan dört yazması lazım. Tabi ilk önceki karakteriniz bir karakteriniz olunca direkt verir. E, Nita alıyoruz. Burada şöyle bir değişiklik var. E, kupa yolunu istediğin yerden alabiliyorsunuz. Hemen koltuğu da alabildik. Bir büyük kutu iki yazıyor.
Bu yirmi beş güç puanını ben mister P'ye vereceğim. Bakın çarpanlar artabiliyor. En fazla çarpan yirmi. yirmi beş hatta. Hatta otuz çarpan olabiliyor. Ee, burada da kutular var. E, kutular bitmedi. Videomuz altı dakika oldu. Deminkinden aynı. Aynı. beş yazdı ve Frank çıktı. Frank de iyidir. Ve video bitsin geçsin ben. Evet arkadaşlar, son büyük kutudan daha üç yazdı. Hiçbir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.